Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım seçeneklerinizle alakalı, yani birden fazla seçeneği olanlar, iki durum arasında kalanlar için. Mesela işte böyle mi davransam, şu şekilde mi davransam, bu da bir soru mesela. Bu yolu mu seçsem, bunu mu seçsem, hangi seçeneği seçsem gibi. Atacağınız adımlarla alakalı daha çok. Hangi adım benim için daha faydalı olur ve seçerken nelere dikkat edebilirim gibi. Üç tane destemiz var burada. Üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Desteler zamansız bir zaman için hazırlandı. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz videoyu. Siz izlediğiniz andan itibaren geçerli olacak sizler için. Burada önemli olan destelerden birini gerçekten içinizden gelerek seçebilmeniz. Bu noktada videoyu duraklatarak da kendinize istediğiniz kadar odaklanma süresi tanıyabilirsiniz. Şimdi ben size desteleri de yakından göstereceğim ki enerjileri daha iyi geçsin sizlere. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, şimdi bu ilginç bir deste. Öncelikle onu söyleyelim. İki su grubumuz, bir tane burada hava grubumuz var. Ki büyük arkana kendisi. İki tane de işte saraylı kartımız olmuş oluyor bu durumda zaten. Neden önemli? Çünkü sanki böyle duygusal bir konuyla alakalıymış gibi düşünüyorum ben bu desteği seçenler için. Yani iki seçenek de duygusal bir konuyla alakalıymış gibi. Yani şey değil, kariyer, finansal konular olduğunu hiç düşünmüyorum. Daha çok böyle dediğim gibi duygusal dünyanızla alakalı yapacağınız seçimler gibi. Şimdi ilk seçeneğe baktığınızda, ilk seçeneği seçerseniz ne olur dediğimizde burada kupa kraliçesi var. Burada sanki şey gibi beklemeye geçmekmiş gibi görünüyor ilk seçenek. Sanki ben bekleyeyim, akışta bana gelsin. Hiç hareket etmeyeyim gibi bir durum var açıkçası ilk seçenekte. Ya da en azından sonucunda böyle bir şey olacak. Belki bekleyeceksiniz. Yalnız mesaj kartında da diyor ki sonsuz olasılıklara açık ol. Şimdi aslında beklemeyi seçmek bir yandan da sonsuz olasılıklara açık olabilmeyi de gösteriyor. Çünkü ne geleceğini bilmiyorsunuz. Birinci seçenek birazcık bu şekilde. İkinci seçenekte sanki sizden bir belki davet gidecek birisine. Belki konuşmak için eylemde bulunacaksınız. Belki bir derdinizi anlatacaksınız. Ama duygusal olarak duygularınızdan bahsetmekle alakalı bu arada şey olmak zorunda değil, yani sevgiliniz, hoşlandığınız kişi olmak zorunda değil. İş yerinden bile bahsediyorsak belki susmayı değil de konuşmayı tercih edeceksiniz. Bu şekilde de yorumlayabilirsiniz. Bu sefer de mucizeler sonsuzdur diyen bir kartımız var. Bu da çok güzel. Yalnız bana sadece şu andan itibaren şu iki kartı yorumlarken bile sanki ikinci seçenek bir tık daha uygunmuş gibi geliyor açıkçası. Seçimi neye göre yapmalıyım diye sorduğumuzda burada büyücü kart var Büyük Arkana'dan. Önemli. Bakın iletişimin kartı zaten. Merkür etkisinde bu kart tamamen iletişimi gösteriyor. Sizin bütün yeteneklerinizi ya da potansiyelinizi en yüksek şekilde kullanmanızı gösteriyor aslında. Yani bu sende var, bunu yapabilirsin bir noktada. Kendinizi köreltmeyin. Yalnız dediğim gibi Merkür etkisinde olduğu için bu arada ikizlerin bir diğer kartıdır büyücü kartı. Dolayısıyla bizim için yine işte hem çarşamba günlerini temsil ediyor hem iletişimi temsil ediyor. Dolayısıyla buradan yola çıkarak, ki pardon mesaj kartında söyleyelim daha da net olacak zaten. Burada da aslında dağınıklığı toparlamak, dağınıklığı temizlemekten bahsediyor mesaj kartında da. Yani sanki bir iletişimle biz ortada olan o dağınıklığı ya da kafa karışıklığını temizleyecekmişiz gibi. Peki hangi seçenekte bu olabilir dediğimizde sanki ikinci seçenek daha uygunmuş gibi görünüyor. Ben birinci seçeneğin de sizin için çok sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Orada da yani kötü bir enerji yok. Aman uzak durun, birinciyi asla seçmeyin diyemem ama özellikle üçüncü kartımız yani rehber kartımızın doğrultusunda ikincisi sanki daha olası, daha böyle onu seçsek bir tık daha iyi yol alırız gibi geliyor bana. Birincisinde de belki şu yolu deneyebilirsiniz. Anlayıp dinlemeyi seçmek belki de. Anlayışlı olmayı, bağışlamayı seçmek yine aynı şekilde. Burada tabii ki karar siz vereceksiniz ama karar verirken bana ne yardımcı olur dediğimizde dediğim gibi bakın iletişim. İletişim yolu. Sessiz kalmak, susmak, işte karşıdaki kişi beni anlasın demek çok yararlı olmayacak gibi. Umarım yardımcı olmuştur bu size ve dediğim gibi büyücü kartı çarşamba günlerinin temsilcisi olduğu için bu da sizin için belki yine seçeneğinizde, ilerlemenizde yine yardımcı olabilir. Mesaj kartlarımızın numaralarını da bir göz atalım. Sizin için yine bir şey ifade edebilir. İlk seçeneğimizin 59, ikincisinin 15 ve biz rehberlik için sorduğumuzda da nasıl bir seçim yapayım dediğimizde gelen kartımızın numarası da 28. Bunlar da size yine bir şeyler ifade edebilir bu noktada. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine.
Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım geçelim yorumlamaya. Şimdi önce ilk seçeneğinizle başlayalım. İlk yolu izlerseniz ne görünüyor burada? Bakın Joker kartı var Büyük Arkana'dan. Burada sanki şey gibi, ya ilk defa deneyimleyeceğiniz bir şey bu yol ya da bu yola girdiğinizde kendinizi tecrübesiz de hissedebilirsiniz. Yeniden doğmuş gibi de hissedebilirsiniz ki mesaj kartımızda zaten bunu söylüyor. Sanki yeniden bir doğuş yaşanacakmış gibi mesaj kartının verdiği mesajda da yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz ki Joker'de de bu var zaten. Yepyeni bir dünyaya açılıyorsunuz, heyecanlısınız. Uranüs etkisinde yeni bir başlangıç. Sanki birinci seçenek sizin için çok yeni bir başlangıç ya da yeni bir başlangıca neden olacak bir şekilde. Bu arada tecrübesiz hissederseniz, heyecanlı hissederseniz bu konulardan korkmayın. Çünkü birinci seçenekte daha çok bu görünüyormuş gibi. İkincisine baktığımız zaman bir tık tembelliğe müsait bir kart aslında Kupa dokuzlusu. Çok da olumlu ve pozitif. Çünkü her şey çok yolunda ikincisinde. Belki kılımızı o kadar kıpırdatmamıza bile gerek kalmayacak ikincisi için. Veya da ya kıpırdatsak dahi daha böyle belki zevk alacağımız bir durum olabilir. Ama neden zevk alıyoruz kısmında mesaj kartında diyor ki küçük şeylerden. Çok küçük şeylerden zevk alma. Şimdi ikincisini seçersek küçük şeylerden mutlu olmayı öğreneceğiz belki de. Birincisini seçersek de yeniden doğmuş gibi olacağız. Şimdi bu seçenekler neler bunu siz biliyorsunuz tabii. Onlar sizin şu anda aklınızda. Peki yardımcı olması için rehber kartımıza sorduğumuzda, yani şurada üçüncü gördüğünüz kartta, yani seçimi neye göre yapmalıyım kısmında gelen kart adalet kartı. Bu arada kafası karışanlar için söyleyeyim. Bu deste de 8 numaralı kart adalet kartı. Bilginiz olsun. O yüzden yanlış mı söyledi, ağzından yanlış mı çıktı diye düşünmeyin. Dolayısıyla burada adalet kartı var. Yine bir büyük arkana. Şimdi bir, adil olmayı vurguluyor bizim için. Çünkü karmanın da kartı aynı zamanda. Kesinlikle seçimimizi yaparken hangi yolu seçeceksek bir kere adil olma yolunu seçelim. Hangisi bizim için daha dengeli bir seçenek olacaksa her iki taraf için onu yapalım. İkincisi burada bizim için tabii ki bu kart imzaları ve sözleşmeleri de gösterebilir. Hangisini yapacaksak yine böyle imzalı olacak, belki de sözleşmeli olabilecek, eğer kariyerden falan bahsediyorsak yine bizim için gayet uygun olacak burada. Ama seçiminizi yaparken kesinlikle adil olanı yapmaya çalışın her iki taraf için de, sadece kendiniz için değil. Yani burada neydi bu? Birinci evin tam karşıtı. Yani ben diye düşünmüyorum, biz diye düşünüyorum. Yani bizim için en doğrusu ne olur? Herkes için en uyumlusu ne olur diye düşünerek yola çıkıyorum.
Ve kendim için bir karma yaratmıyorum yaptığım hareketlerde. Dolayısıyla hangi seçenekte bu daha mümkünse onu seçmek daha güzel olacak. Ve yanındaki mesaj kartında diyor ki olmuş gibi davran. Bu kalemin ruhu gelmiş burada. Şimdi burada sanki iki yol içinde size tavsiye edilen iki seçenek içinde ikisini de teker teker olmuş gibi davranın bakalım. Güne öyle bir başlayın. Yani ya da düşünün. Sanki oldu, o adımı attım. Peki beni neler bekler diye bir güne öyle başlayın. Bakalım gününüz nasıl geçecek, nasıl hissedeceksiniz? Bu da sizin için o seçeneği seçerken, seçmeden önce daha doğrusu yardımcı olabilir. Büyük arkanalı destemize baktığımızda, yani birinci seçeneğimize, ki bu daha majör konuları gösterecek bizim için. Birinciyi özellikle değerlendirin derim. Seçin demiyorum, sadece özellikle üzerinde bir durun. Çünkü burada bir büyük arkana var. Dolayısıyla daha majör konuları gösterebilir bizim için. O yüzden birincinin üstünden bir daha bir geçin derim. Şimdi genel olarak baktığımız zaman şunu görüyoruz. İlkinde böyle yeniden bir doğuş var sanki. Yeni bir başlangıç. Anlatabiliyor muyum? Yeni bir başlangıç görünüyor. İkincisinde de bir tık daha güzel konfor alanımızda olduğumuzu görüyorum. Ama bu konfor alanı size bir noktada tembellik yaratabilir mi? O konfor alanında kalmak için küçük şeylerden mutlu olmaya devam etmeniz gerekiyor. Ancak öyle o konfor alanında kalabiliyorsunuz sanki. Ya iyiyim ya ben. Bak işte şu var bu var. Küçük küçük güzel, iyiyim, mutluyum dedirten bir yol. Birincisinde de yepyeni bir başlangıç şansı. Yeniden doğma. Şimdi işte burada da seçim zorlaşıyor. Konfor alanımda mı kalacağım? Yoksa risk alıp yeniden doğmayı ya da yeniden başlamayı mı seçeceğim konusu var. Burada da neyi kullanıyorsunuz? Hem kendinize hem de başkalarına en adil olanı kullanabilirsiniz elbette. Bunun yanı sıra tabii adalet kartı bizler için hem Terazi burcu temsilcisi hem de Ekim aylarını temsil ediyor. Eğer ki böyle önümüzdeki aylardan konuşuyorsak, bu seçimler böyle ileriki zamanlar için geçerliyse oraya da böyle bir düşünmeniz, belki uyumlanabiliyor musunuz onu da bir düşünün derim size. Genel olarak mesaj kartlarımızın numarasına baktığımızda ilk seçeneğiniz için 5, ikinci seçeneğiniz için 40, üçüncü seçenek değil ama tavsiye kısmında yardımcı olması açısından da 14 numaralı kartımız vardı. Bunlar da sizin için yine bir şey ifade edebilir ki şöyle enteresan bir nokta var. Burada 14'ün toplamı yani 1 artı 4 5 ediyor. Gizli bir şifre mi veriyor bize? Hani ben peki seçimi neye göre yapmalıyım dediğimde hop bizi yeniden buraya mı yönlendiriyor? Bilmiyorum. Orası size kalmış. Seçimi siz yapacaksınız. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. Evet, hoş geldiniz. 3. deste sahipleri.
Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce ilk seçeneğimizden konuşacak olursak burada kendisi değnek onlusu gelmiş. Değnek onlusu ilk seçeneğimiz için bizim için sorumluluk almayı gösteriyor. Yorulabiliriz, açıkçası bir yükün altına girebiliriz ilk seçenekte gerçekten de. Ve altındaki mesaj kartı diyor ki derin dalış. Şu an derin dalış için zaman, yani dolayısıyla iyice dibi görmek, derine inmek, derinleşmeyi gösteriyor bizim için. Yani zaten değnek onlusuyla da bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla evet, sorumluluk alabiliriz. Belki yorulabiliriz, hatta fiziksel olarak bir yorgunluğu da gösterebilir bizim için. Ancak kolay, basit bir yol gibi durmuyor. İkinci seçenekte bir büyük arkana var. O yüzden buraya daha da odaklanalım. Şeytan kartı ve ilginç bir şekilde mesaj kartında çok güzel bir mesaj var yanına uyumlu. Çünkü şeytan kartında bakın bu destede de gördüğünüz gibi klasik destede de biliyorsunuz zincirlere bağlı insanlar vardı değil mi? Burada da aynı şekilde zincire bağlı bir adam var. Ve kendini çaresiz hissediyor. Zincirlerle bağlanmışım, ne yapabilirim ki diye düşünüyor. Bu zincir bir metafor burada. Ne olabilir? Belki bir bağımlılığı var bu kişinin. Bir kişiye bağımlılığı olabilir, bir yere bağımlılığı olabilir, parasal bağımlılık olabilir, maddi bağımlılık olabilir, madde bağımlılığı olabilir gibi. Zihinsel bir bağımlılık olabilir. Yani bir şeye karşı fazla inanç, değiştirilemeyen düşünceler gibi, aşırı kıskançlık gibi mesela, bir kişiye bağlılık gibi, belki toksik bir ilişkiye. Ama bu kişi burada bağlı zincirlerle. Dolayısıyla uçlarda bir durumdan bahsediyoruz. Hemen altındaki kartta da özgürlük senin diyor. Şimdi burası ilginç çünkü kartımızda gördüğünüz gibi <clears throat> affedersiniz, zincirlerle bağlanmış hiç de özgür olmayan bir kişi betimlenirken hemen yanında mesaj kartında da özgürlük senin diyor. Şimdi bu ikinci seçeneği seçersek eğer sanki bu zincirleri kıracağız, bu bağımlılıktan kurtulacağız ve özgür olacağız, daha çok özgürleşeceğiz ikinci seçenekte. Belki disiplini, <clears throat> ay çok affedersiniz, özür dilerim, umarım çok rahatsız etmemiştir öksürmem sizi. Belki o disiplini, üzerimizdeki baskıyı kıracağız. Otorite figürü var belki de, istemiyoruz ve bundan kurtulacağız. Bizim için bu kariyeri de gösterebilir. Kariyer hayatımızı da gösterebilir ve yeni bir başlangıç istediğimizi de gösterebilir elbette. Bu durumda işte evet yine özgürleşeceğiz diyebiliriz. Ama birinci seçenekte daha fazla sorumluluk alıp fiziksel olarak belki daha çok yorulup ve daha çok derinleşme şansı var belki de. İşte kalıyorum ama derinleşiyorum. Belki daha çok öğreniyorum ve daha çok görüyorum. İkincisinde de kısıtlanmış hissediyorum, ben bunu istemiyorum deyip özgürleşme durumu varmış gibi görünüyor açıkçası burada.
Üçüncü destemize yani peki nasıl seçimi nasıl yapabilirim, nereden yardım alabilirim dediğimizde gelen kartımız Tılsım Prensi ve yanındaki kartım, mesaj kartım da değerini bil kartı. Değerini bil, kıymetini bil. Şimdi burası ilginç. Tılsım Prensi bizim için fırsat sunuyor. Fırsat, bir fırsat var bizim önümüzde. Ama bu fırsat hangi seçenekte? İşte zaten soru işareti de buydu. Bu fırsat hangi seçenekte? Yalnız burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Bu fırsat her zaman çıkan bir fırsat değil. Doğru hamleyi doğru zamanda yapmamız gereken bir fırsat. Bunu unutmayın. O yüzden önemli açıkçası. Yalnız bu fırsatı neye göre değerlendiriyoruz? Hangisi fırsat dediğimizde değerini bil, kıymetini bil. Bu ne demek? Hangisinde kıymetinizi daha iyi bilebilirsiniz ya da kıymetiniz daha iyi bilinebilir? Hangi seçenekte? Bunu siz biliyorsunuz. Şimdi büyük arkanayı burada değerlendirelim. Bizim için majör konuları gösteriyor. Dolayısıyla ikinci seçenekte büyük arkana var. Oraya bir tık daha büyüteç tutun derim ben size ikinci seçenek için. Neden burada majör konular var? Acaba ikinci seçenek benim için daha mı doğru olacak kısmında. Ben size burada asla şunu seçin bunu seçin demeyeceğim elbette. Sadece kartların yorumunu yapacağım. Seçimi de size bırakacağım. Ancak büyük arkanaya yani <clears throat> ikinci seçeneğinize ekstra bir göz atın derim sizlere. Çünkü majör bir konu var. Özgürlük sizin diyor. Bu çok çok önemli. Bir şeylerden kurtulacakmışsınız gibi görünüyor. Bir tık daha göz atın oraya derim. Şimdi mesaj kartlarımızın numaralarını da kapatmadan bir bakalım. Yani onlar bize ne diyor? 60 numaralı kartımız birinci seçenek için, ikinci seçenek için 33 numaralı kartımız ve bize tavsiye istediğimiz zaman gelen mesaj kartımızın numarası da 54. Toplamı da yine sizin için bir şey ifade edebilir 54'ün. Yani 9. Bunun yanı sıra zaman olarak da bizim için bir şeyler ifade ettiği için ilk seçenekte 10 günlük bir zaman dilimimiz var. İkinci seçenekte Ocak ayı temsilcisi ve aynı zamanda da Oğlak Burcu temsilcimiz var. Bize yardımcı olacak kartta da yine saraylı kart olduğu için Boğa, Başak veya Oğlak Burcu temsilcisini de görmemiz mümkün olabilir. Dolayısıyla bunları da söylemeden geçmeyelim. Umarım bu yorum sizler için yardımcı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.